Of ya abi ya. Of ya abi ya. Of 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 of.
Gel sana bir şey dinleteceğim. Kalk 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 kalk.
Of ya abi ya. Of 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 ya. Of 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 ya.
İzin vermeden konuşma sakın. Ergen gibi cool cool takıl. Sende kalmamış bence hiç akıl. Kapşonumu giymiş hele şuna bakın. Her pazartesi hep para ister. Sormaz ki hiç nasıl gidiyor bu işler. Ne yapsam anneme söyler ama lafa gelince can kardeşler. Severim seni ama hep uzaktan. Son dilimimi tabii ki uzatmam. Yüzüne geğiririm hiç de utanmam. Şimdi kalk bana suyumu getir lan. Nasıl?
Gerçekten yeminle.